Merhaba, bu kayıtta Profesör Doktor Atalay Yörükoğlu'nun Çocuk Ruh Sağlığı kitabının yeni baskısı vesilesiyle bir kayıt yapıyorum. Burada özellikle sunuş yazısından bir alıntıyı sizinle paylaşacağım. Kendisiyle 1980'lerin sonunda bir rotasyon için Hacettepe'de yanında kısa bir süre çalıştığım zaman da tanıştım. Çocuk ergen psikiyatrisinin ülkemizdeki gelişiminde öncü rolü olan birkaç meslektaşımızdan birisi olmanın ötesinde 1970'ler ve 80'lerde mesleğimizin yüzü ve sesi olmuştu TRT programlarında. Çocukların duygu, düşünce ve davranışlarının tipik gelişimi ve bunun dışında ruh sağlığındaki bozulmaları anlatan kitabıyla hem klinikteki mesleki uygulamalarımıza hem de anne babalara ve öğretmenlere ışık tutan bir yanı vardı. Ve büyük bir etki yarattı aslında o dönemde. Hatta öyle bir etki ki bunu şöyle tanımlayabilirim. Çocukların bir ruhsal dünyası olduğunu ve bunun sağlıklı hayatın bir parçası olması gerektiğini bize, zihinlerimize, herkesin zihnine yerleştirdi. Ve iyi ki de öyle oldu. Çünkü yazdıkları ve söyledikleriyle hepimize çocuğun bir ruhu vardır dedirtti.